Merhaba arkadaşlar. Geçen derste sorduğum sorunun örnek bir çözümü böyle olabilirdi. Tabii siz farklı çözmüş olabilirsiniz. Zaten önemli olan sizin farklı bir şekilde düşünmeniz, farklı şekilde çözmeniz. Yani buradaki bizim gösterdiğimiz örnek çözümlerin aynısını çözmenizi istemiyoruz. Siz kendiniz farklı yollar keşfedebilirsiniz. Burada önemli olan bahsedilen ilişkileri göstermek ve onlara dikkat etmek. Ve bu ilişkileri de matematiksel olarak ifade edebilmek. Evet, bu örneği de inceleyebilirsin. Belki senin resmin daha güzel olmuştur. Unutma, önemli olan resim üzerinde düşünmeye özen göstermek. Hadi şimdi yeni bir soru çözelim. Evet arkadaşlar, bugün çözeceğimiz soru burada yazıyor. Hadi başlayalım. İlk cümlemiz şöyle. Tavşan Işık kahvaltıda 88 muz, öğle yemeğinde 94 muz, akşam yemeğinde ise 76 muz yedi. Oldukça fazla muz yemiş değil mi? <laughs> Şimdi buradaki sayılar çok büyük. 88, 94 ve 76. Şimdi bu kadar çok muz çizemem zaten. Onun için farklı bir şey düşünmem lazım. Buradaki en küçük sayı 76. 76 muzu bir koçan muz gibi düşünüyorum. Onun dışında fazla olan muzları da yanına ekleyeceğim. Şimdi bir tavşan ışığımız varmış değil mi? Şöyle bir tavşan çizelim. Şöyle kulakları olsun. Muz seven bir tavşan. Evet, oldukça tatlı oldu. Şöyle kulaklarının içinde yapalım. Evet, muz yemeyi çok seviyormuş. Şöyle bize yine el sallasın. <laughs> Bir eliyle de karnına götürmüş olabilir. Çok yediği için. Belki karnı ağrıyordur veya karnı acıkmıştır gene. Evet. Evet, bu tavşan ışığımız. Şimdi tavşan ışık kahvaltısını yapacak. Evet, şöyle bir belki manzara görüyor. Şurada karşıda bir dağ var ve güneş doğmak üzere.
Evet. Ve kahvaltı zamanı. Kahvaltıda tam 88 tane muz yemiş değil mi? Şöyle koca bir koçan muzu bitirmiş olabilir başlangıçta. Şöyle koçanıyla muzu yemiştir. Hiç böyle muz gördünüz mü bilmiyorum ama muzlar ağaçlarda böyle koçan halinde oluyorlar. Bu koçan olarak muzlar 76 taneymiş. Çünkü en küçük sayımız buydu değil mi? Ve 88 muz yediğine göre 76'nın üstüne tamamlayacağız değil mi? Bu 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87 ve 88. Evet, 88'e kadar burada da kaç tane? 12 tane muz oldu değil mi? Yani toplamda 88 tane muz yemiş oldu. Burada 88 tane muz var. Evet, kahvaltısını yaptı. Şimdi öğle yemeği zamanı. Öğle yemeği zamanı geldiğini nasıl anlıyor? Şurada camından baktığı zaman şu dağlarda güneşin tepeye çıktığını görüyor. Evet, şimdi güneşimiz tepede. Olabildiğince parlıyor. Öğle vakti olmuş. O zaman öğle yemeği zamanı. Öğle yemeğinde kaç muz yiyordu? 94 muz değil mi? Şöyle bir koçanı gene yesin bitirsin. Şöyle bir koçan muzu yemiş. Evet. Bir koçan muzda 76 muz vardı. Daha sonra ne olacak? 94'e tamamlayacağız bunu değil mi? Hadi tamamlayalım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 tane daha muz yemeli değil mi? Çünkü 94'e tamamlıyorduk. 76'nın üstüne sayarak da bulabilirdik. 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94. Evet, 94 muzu da böylece yedi. Öğle yemeğinde yemiş oldu.
Evet. Tamam, bunu da göstermiş olduk. Şimdi akşam yemeği zamanı geldi. Bunu nasıl anlıyor? Güneş batmış değil mi? Şöyle. Güneş battı. Belki çok az şöyle gözüküyor olabilir. Bu tarafta bir yerden battı. Ve bir ay çıkmış olabilir mesela. Şöyle. Bir ay çıkmış. Ve birkaç yıldız da çıkmış olabilir. Evet, akşam oldu. Evet, akşam yemeğinde kaç tane yemişti? 76 tane değil mi? En az yediği zaman oydu. Peki onu da çizelim. Bir koça muz yemiş yani. Tabii eğer isterseniz 76 tane muz da çizebilirsiniz. Burada da 76 tane muz yedim. Evet, şöyle küçültüyorum ki hepsini birlikte görelim. Evet, sabah 88 muz, öğlen 94 muz ve akşamda şuraya tekrar yazayım. 76 muz yemiş oldum. Evet, bu cümlemizi yaptık. Hadi devam edelim diğer cümlemizde. Sorumuz oldukça kısa. Bu son cümlemiz aslında. Onun için dikkatli okuyalım. Diyor ki, bir öğünde yenilecek muz sayısının ortalamasını önce 80, sonra da 85 yapmak için. Bu kısmı not almak istiyorum. Bir öğünde yenilecek muz sayısının ortalaması 80, sonra da 85 olacakmış. Yani buradaki ortalama 80, diğeri de 85 olacakmış. Bunları not aldım. Ve devamda diyor ki, yatmadan önce en az kaç tane ve en çok kaç tane muz yemelidir? Demek ki yatmadan önce de bir öğünü var. Bu zamana kadar 3 öğün yemek yemişti. Yatmadan önce de bir öğün daha ekleyeceğiz. Yani onu da şuraya yana eklemek istiyorum. Yatmadan önce olduğuna göre bayağı gece yiyecek yemeği değil mi? Artık ay da gitmiş. Sadece yıldızlar kalmış olabilir şöyle. Bol bol yıldız çıkmış ay gidince de. Evet. Şimdi bu gece yemeği. Evet şöyle. Gece yemeğinde kaç tane muz yemeli acaba? Bunu soruyor değil mi? Kaç tane muz yerse ortalaması 80 olur. Diğer bir soru, kaç tane muz yerse ortalaması 85 olur. Şimdi ortalama dediğimiz şey aslında her öğünde 80 tane muz yemiş gibi düşünebiliriz. Eğer her öğünde 80 tane muz yemiş olsaydı ortalaması da 80 olacaktı. Peki her öğünü biz 80 yapmaya çalışalım. Nasıl olacak bir bakalım.
Şimdi burada 88 tane muz yemişti değil mi? O zaman 8 tane muz fazla yemiş burada aslında. O 8 tane muzu şöyle belirliyorum. Burada 8 muz fazlalığımız var. Burada da 94 muz yemişti değil mi? Bu 94 muzun da şöyle 14 tane muzu fazlalık. Burada da 14 muz fazlalığımız var. Yani şu 76'nın üzerine 4 muz eklediğimde 80 oluyor zaten değil mi? Geri kalanı fazlalık. Burada da 76 muz yedi ama 76 muz yeterli değil. 80 muz yemeliydi değil mi? O zaman buraya 4 tane daha muz eklemeliyim. Nasıl yapayım? Mesela şu 88'deki 8 tane fazla muzun 4 tanesini buraya gönderebilirim. Yani şurayı 2'ye böldüğümü düşünelim. Şuradaki 4 muzu buraya gönderirsem eğer burada 80 muz olacak. Evet, burayı da 80'e tamamladım değil mi? Hepsinde şu an 80 tane muz var. Her öğünde 80 tane muz var. Buradaki şu 4 tanesini kullanmış oldum. Şunu buraya göndermiş olayım. Şimdi burada 4 muz bir kaldı. 14 muz da burada kaldı. Bunlar demek ki buraya gidecek. Evet, burada 4 muz ve 14 muz gitmiş oldu değil mi? O zaman burada kaç tane muz geldi buraya? 18 tane muz geldi. Demek ki 18 tane muz burada fazlalık varsa burada 80'e tamamlayacak kadar muz yemiş olması gerekiyor değil mi? Toplamda burada da 80 tane olmalıydı. 18 tane muz diğerlerinde fazladan var zaten. Onları buraya gönderebiliyoruz. O zaman 80'den 18 çıkartırsam eğer 10'dan şurası 10 olacak. Burada 7 kalacak. 10'dan 8 çıktı 2. 7'den 1 çıktı 6. 62 tane muz yemiş olması gerekiyor değil mi? O zaman yatmadan önceki öğününde 62 tane muz yerse eğer ortalamaları 80 tane olacak değil mi? Ortalamanın diğer bir bulunma şekli bütün muzları toplayıp 4 tane öğün olduğu için 4'e bölmek. Böylece hepsini de eşit paylaştırmış olacağız. Biz de aynı şeyi yaptık değil mi? Hepsinde 80 olsun diyor. Hepsine 80 tane olacak şekilde paylaştırdık aslında. Evet, şimdi de ortalamamızı 85 yapmaya çalışalım. Şimdi ortalamada 85 muz olacaksa o zaman her öğünde 85 muz olacak şekilde düzenleyelim. Şimdi kahvaltıda 88 muz yemişti. O zaman 85 olması için 3 tane muz daha az yemeliydi değil mi? Şuradaki 3 tane muzu seçiyorum. Onları da farklı renkle gösterdim. Buradaki 3 muz eksik yemeliydi. Geri kalanı 85 olacak değil mi? Burada 85'i yaptık.
Evet, öğle yemeğinde 94 muz yemişti ama 85 muz yemiş olmasını istiyoruz. 85'ten 94'ü çıkartarak bulabiliriz. Veya 76'nın üzerine işte 4 tane ekleyince 80, bir 5 tane daha eklersek 85 olacak. Şurada geri kalan muz, yani burada kaç tane? 9 tane muz var değil mi? 9 tane muz fazla olacaktır. Bunları da şöyle boyayarak gösteriyorum. Bunu işlemle de yapacak olursak eğer 94 muzdan 85 muzu çıkartarak bulabilirdik. Şurası 14 olacak. Şurada 8 kaldı. 14'ten 5 çıktı 9. Evet. Burada da 9 tane muz eksik yiyecekti. Şimdi akşam yemeğine geldik. Akşam yemeğinde 76 muz yemişti. Ancak 85 muz yemesi gerekiyor. 85 olabilmesi için de 4 muz yanına bir 5 muz daha 9 muz yemiş olması gerekiyor değil mi? Bunu da 85'ten 76'yı çıkartarak da bulabiliriz. Şöyle 15 olacak burası. Burada da 7 kalacak. 15'ten 6 çıktı 9. Evet, 9 muz. Burada 9 muz, şuradaki fazlalığı buraya gönderiyoruz gibi düşünebiliriz. Değil mi? Buradaki 9 muz fazlalığını akşam yediğini düşünebiliriz. Böylece burada da 85 muz, burada da 85 muz, burada da bu 3 muz eksik yiyerek 85 muz yemiş olacak. O zaman bu 3 muzu da şuradaki gece yemeğini düşünecek olursak buradaki 3 muzu buradaki geceye gönderiyorum. Yani şu gece 3 muz yemiş olacak. Burada toplamda 85 muz yemeliydi değil mi? O zaman kaç muz daha yemeli? 85'ten 3'ü çıkartarak bulabilirim. 5'ten 3 çıktı 2, 82 muz. Evet, gece yemesi gereken muz sayısını da bulmuş olduk. Böylece 82 muz. Bize ortalama 80 ve daha sonra da 85 olacak şekilde en az ve en çok kaç muz yemesi gerekiyor diye soruyordu. O zaman cevabımı yazabilirim. Evet, cevap en az 82 muz yemeli. Böylece ortalaması, pardon, <laughs> en az 62 muz yemeli. Böylece ortalaması 80 olacaktır. En çok da 82 muz yemeli. Böylece ortalaması da 85 olacaktır değil mi? Evet, bu şekilde sorumuzu çözmüş olduk. Evet, dikkat ettiyseniz burada resim üzerine düşünmeye özen gösteriyorum. Önemli olan verilen ilişkileri resim üzerinde gösterebilmek ve daha sonrasında bu ilişkilerin ifade ettiği matematiksel işlemleri de belirtmek. İşte aslında bu kadar kolay.
Hadi bakalım, şimdi sıra sende. İlk cümlemiz şöyle. Bir gün sünger adam dev sünger olmak için 30 kilo almak istedi. Bir pasta yiyince 500 gram, bir meyve suyu içince 200 gram büyüyor. Bir yemekte 2 pasta ve 5 meyve suyu birlikte verildiğine göre 30 kilo büyüdüğünde kaç meyve suyu içmiş olur? Evet, bu sorumuzun cevabı 75 tane. Sen de yapabilirsin. Görüşmek üzere.